Merhaba arkadaşlar. Bugün size ilk gezi yerimizi anlatacağım. Zeynep ve ben arabada arka koltuğa oturduk. Babama sordum. Baba, nereye gideceğiz? Nevşehir'deki Kapadokya ilçesine gideceğiz dedi. Nevşehir haritasını açtım. Kapadokya ilçesine baktım ama Kapadokya'yı bulamadım. Babama sordum. Baba, Kapadokya'nın Nevşehir'de olduğuna emin misin? Ben haritaya baktım ama bulamadım dedim. Babam dedi ki eskiden orada Kapadokya Krallığı varmış. Yani Kapadokya diye bir ilçesi yokmuş. Annem de o sırada Kapadokya aslında güzel atlar ülkesi demek oğlum dedi. Atları duyunca çok heyecanlandım. Nasıl yani, orada atlar mı var diye sordum. Babam da dedi ki tabii orada at çiftlikleri var. İstersen ilk oraya gidelim dedi. Nevşehir'de ilk Avanos'a gittik. Orada kocaman bir nehir varmış. Adı da Kızılırmak'mış. Kızılırmak Türkiye'nin en büyük nehriymiş. İşte bu da Kızılırmak'ın üstündeki tahta köprü. Burası Türkiye'nin ikinci asma köprüsüymüş. Yürürken çok sallandık. Zeynep'le eğlenceli vakitler geçirdik. Avanos yazısının yanında hatıra fotoğrafı çekindik. Hatıra fotoğrafı çekindikten sonra çömlekçiye gittik. Çömlekçi abi çok güzel yapıyordu. Zeynep'le ben de denedik. Bizimki abinin yaptığına kadar benzemedi ama hatıra kalsın diye yanımıza aldık. Sonra kocaman bir at çiftliğine gittik. Orada bir sürü atlar vardı. Zeynep'le ben Midilli'ye bindik. Babam da kocaman bir ata bindi. Hem de hiç korkmadı. Avanos'tan ayrılıp Göreme Milli Parkı'na gittik. İşte burası o meşhur peri bacalarının olduğu yer. Zeynep peri bacalarını duyunca çok sevindi. Yani şimdi perileri mi göreceğiz diye sordu. Sonra hepimiz güldük. Babam dedi ki eskiden burayı perilerin yaptığına inanıyorlarmış. O yüzden buraya peri bacası demişler. Aslında peri falan yokmuş. Babam dedi ki yarın sabah erkenden buraya gelip balonları seyredelim. Babama sordum ki baba, neden şimdi seyretmiyoruz dedim. Babam da dedi ki balonlar sabah kalkar. Aynı zamanda da gün doğuşunu izlerler.
Dedi. Sabah balonlara binmeyi istedim. Ama çok pahalı olduğu için binemedim. Göreme Milli Parkı'ndan çıktıktan sonra çok ilginç bir köye rastladık. Buranın adı Çavuşin Köyü'ymüş. Burada bir kilise varmış. Bu kilise çok eskiden kalmaymış. Burayı turistler gelip geziyormuş. Burada o kadar çok kilise varmış ki ama en büyüğü Çavuşin Köyü'ndeki kiliseymiş. Gezerken çok yorulduk. Bir banka oturduk. Babam da o sırada dedi ki, size bir hikaye anlatayım mı? Masala göre burada bir kral yaşıyormuş. Kralın bir tane kızı varmış. Kralın kızı bir çobana aşıkmış. Sonra kral da izin vermemiş çobanla evlenmesine. Kız o kadar çok aşıkmış ki çobana kaçmış. Sonra bir çocukları olmuş. Kralın kızı kralın affedeceğini düşünmüş çocukları torunu olunca. Sonra krala gitmişler. Kral da onları öldürmeye karar vermiş. Sonra kralın kızı ellerini açıp dua etmiş. Bizi bu şey beladan kurtar demiş Allah'a. Sonra da Allah da onların üçünü taşa çevirmiş. Bu hikayeye göre iki büyük, bir küçük bir peri bacası oluşmuş. Yani anne, baba ve çocukları. Buraya üç güzeller deniyormuş. Burası insanların en çok fotoğraf çektirdiği yermiş. Ben hikayeyi duyunca çok merak ettim. Baba ne olur oraya da gidelim dedim. Ailece üç güzellerin olduğu yere gidip bir hatıra fotoğrafı çekindik. Sonra dağlara baktım. Dağlarda oyuklara benzeyen şeyler vardı. Bunlar pencereler ve kapıya benziyordu. Babama dedim ki, baba sanki bunlar evlere benziyor. Kapıları var dedim. Babam da dedi ki, asıl şehir yerin altında dedim. Babam hadi gel seni o yeraltı şehrine götüreyim dedi. Ve Derinkuyu yeraltı şehrine gittik. Burası tam 13 katlıymış. Ancak sadece 8 katı geziliyormuş. Odalar tünellerle birbirine bağlıymış. Ancak tüneller o kadar dardı ki bir kişi geçebiliyormuş. Biz de sıralı böyle geçtik. Derinkuyu yeraltı şehrinin en büyük alanı 7. katıymış. Burası insanların toplanma yeriymiş. Derinkuyu yeraltı şehrinden çıkınca kapıda bekleyen insanları Gördüm. Babama sordum. Baba, bu insanlar niye Derinkuyu yeraltı şehrini gezmiyor dedim. Babam da dedi ki, oğlum onların kapalı yerde kalma korkusu var dedim. Onların girmesi çok tehlikeli dedim. Burayı ailemle 45 dakikada anca gezdik. O kadar çok gezdik ki karnımız zil çalmaya başladı. Babam, annem, Zeynep, ben bir restorana gittik. Orada Nevşehir'e özgü testi kebabını yemeye karar verdik. Avanos'ta yaptığımız testilerin içine kebap yapıyorlarmış. Garson abi testiyi getirdi. Masada bıçakla kırdı. İçinden çıkan leziz mi leziz kebapla karnımızı doyurduk. İşte Nevşehir'de gördüklerim bu kadar. Bir sonraki videoda acaba hangi şehre gideceğiz? Görüşmek üzere.